Maşallah kediler de bitirdi. Mamaları bak sabaha bırakmıyorlar. Hop gece bitiriyorlar. on numara beş yıldız. Akşam altı altıdan sonra da dolduruyoruz. Olay var bu. Rahat rahat da bekleşiyorlar. Artık sıkıntı çekmiyorlar. Buradakiler de kedilere yatak oluyor. Benim bisiklet de orada. O da yatak oluyor. Kuşlar da burada. on numara beş yıldız. Evet. En merkezi yerdeyiz. Apartmanın yarısı bizim. Kalan aşağısı da bizim olursa hayır demeyiz. Bravo. O zaman daha da özgür oluruz. Burada bunlar komşuluklar. Bunlar uğursuz değil. Biri Düşünce Derneği, biri de Avcı. Deniz ürünleri. Öbür tarafta da veteriner var, pizzacı var. Okey. Thank you.